İmamoğlu'nun gözaltına alınmasına Akşener'den şaşırtan tavır. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun üniversite diplomasının iptal edilmesi ve Sabah Şafak operasyonuyla gözaltına alınmasına tepkiler yağarken, eski İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in sessiz kalması dikkat çekti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Sabah Şafak operasyonuyla gözaltına alındı. İstanbul Üniversitesi, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine katılma kararı veren İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu ile birlikte yirmi yedi kişinin daha diplomasını iptal etti. Diploma iptaline tepkiler sürerken, Ekrem İmamoğlu'nun Şafak operasyonuyla terör soruşturması kapsamında gözaltına alındı. İmamoğlu, iki ayrı soruşturma kapsamında gözaltına alınarak birinci soruşturmada P K K ile ortak hareket etme, P K K üyelerini işe yerleştirme, ikinci soruşturmada ise yolsuzluk ve rüşvet almakla suçlanıyor. Meral Akşener sessiz kaldı. İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesine ve Şafak operasyonuyla gözaltına alınmasına tepkiler sürerken, eski İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener suskunluğunu koruyor. Akşener'in hem diploma iptaline hem de gözaltı kararına yorum yapmaması dikkatleri üzerine çekti. Daha önce sarılarak destek olmuştu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu, Y S K Başkan ve üyelerine hakaret ettiği gerekçesiyle yargılandığı davada iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezasına çarptırılmıştı. Saraçhane'deki İ B B binasına giden Meral Akşener, İmamoğlu'na destek mesajı vermişti. Akşener'in önce İmamoğlu'na sonra eşi Dilek İmamoğlu'na gülerek sarıldığı anlar ise objektiflere yansımıştı. Eşi Dilek İmamoğlu ve oğlundan ilk açıklama geldi, bir terörist alır gibi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu sabah saatlerinde evinden Şafak operasyonuyla gözaltına alındı. Ardından İmamoğlu'nun evinde polis araması yapıldı. İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının usulsüz bir şekilde iptal edildiğini dile getirirken, gözaltı sürecini ise saçmalığın ötesi olarak değerlendirdi. Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından eşi Dilek İmamoğlu ve oğlu Mehmet Selim İmamoğlu açıklamalarda bulundu. Dilek İmamoğlu, herkese sevgilerimi iletiyorum. Sahurdan hemen sonra geldi ekipler, Ekrem Bey'in hazırlanma süreci, biliyorsunuz on üç yaşında bir kızım var, her şeye rağmen onu evde tutamadım, onu hazırladım yolladım. Bu saçmalığın ötesi. Gelen arkadaşlara teşekkürlerimi sunuyorum. Hepsi çok kibar, nazik bir şekilde görevlerini yerine getirdiler. yedi otuz gibi evden ayrıldılar. Ekrem Bey'le konuştular avukatıyla birlikte, o süreci çok ayrıntılı bilmiyorum ama ortada dolanan bir sürü kirli bilgiler var, tam bilemiyorum ama avukatıyla birlikte konuştular. Artık her şeyi bekler hale geldik. Dün usulsüz bir şekilde diploma iptal edildi. Çok enteresan günlerden geçiyoruz, çok korkunç. Dünyada bunu kime sorarsanız sorun böyle bir şeyin mümkün olmayacağını söyler. Bu saçmalığın ötesi. Bekliyor muyduk böyle bir süreç kağıt üzerinde, halen bir hukuk devletiyiz olmaz diyoruz ama oluyor. Böyle bir şey mümkün değil, olmaz. Dilek İmamoğlu, terör suçlaması hakkında ne düşünüyorsunuz sorusuna cevaben şu değerlendirmelerde bulundu. Böyle bir şeye gülünür sadece.
Böyle bir şey mümkün değil, olamaz böyle bir şey. yirmi gündür üç beş kişi sosyal medyayı altını üstüne getirdi, tamamen büyük bir iftira. Bizim birbirimizden sakladığımız, çalışma arkadaşlarımızdan sakladığımız hiçbir şey yok. Biz şeffafız. Biz hayatımızı ortada yaşadığımız için kendini milletine emanet ediyor. Bu kadar adaletsizlik ve hukuksuzluk karşısında kimse susmayacak. Ben bir anne olarak sorumluluklarım var çocuklarımın psikolojisini sağlam tutmak adına, ama şükürler olsun ki çocuklarım çok güçlü, bir terörist alır gibi. İmamoğlu'nun oğlu Mehmet Selim İmamoğlu ise süreçle alakalıysa, kelimeler kifayetsiz, internete giremiyorum, sosyal medya kilitli, hiçbir şeyden haberim yok. İçimden diyorum ki terörist mi almaya geldiniz siz? Bu adam ülkesi için elinden gelen her şeyi yapan bir insan ama bir terörist alır gibi bu ülkeyi ileride yöneteceğini bildiğiniz insanı alıyorsunuz. Bunlar şeytan gibi, bu devran bir gün dönecek.